Merhaba, bugün sizlerle birlikte atıcının arabasını yapacağız. E, atıcının arabası üç parça üç parçadan oluşuyor. Birincisi e, adamımızın oturduğu parça, ikincisi ana gövde, üçüncüsü atıcımızı koyduğu, atıcımızın ko- konulduğu yer. Önce atıcı, atıcımızı ana gövdeye yerleştiriyoruz. Sonra buna e, oturma koltuğunu alıyoruz ve takıyoruz. Sonra arabamızı arabamız hazır. Şimdi atıyoruz. Buralara mermi yerleştiriyor. Ben yer, mermi yerleştiriyorum. Hem alandan tasarruf ediyorum hem de daha güzel görünüyor. Gidişini de bir test edelim. Güzel gidiyor. Çünkü bu lastiklerin e, bu lastikler hem düz hem e, tırtıklı. Tırtıklıyla düz geldiğinden daha iyi gidebiliyor. Böyle lastiklerle yaparsanız daha güzel gidebilir. Görüşürüz.